Sayın kurucu temsilcim, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerim, sevgili çocuklarım. Ben Cumhuriyet Türkiye'sini açtım gözlerimi. Cumhuriyetle büyüdüm, Cumhuriyetle yoğruldum. Cumhuriyet bir erdemdir diyen atamın hedeflediği fikri hür, vicdanı hür neslin temsilcisiyim. Atatürk'ün verdiği haklarla eğitildim. Değer gördüm yeniden. Kara çarşaflarla iki adım geriden yürütülen benliğimi haklarımla yeniden buldum. Seçtim, seçildim özgür irademle. Sınıfa, tarlaya, sokağa, alışverişe, işe, üniversiteye ben gittim Ahmet'le Mehmet'le. Aynı emeği döktüm benzer işlerde, üstelik karnımdaki bebeğle. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Mücadele damarlarımda var. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım diyenleri, Çanakkale geçilmezi, tarihe yazanları doğuran benim. Kanımla cepheye mermi taşıyan Elif'im. Düşmanla birebir mücadele eden Kara Fatma'yım. Ben dokuz Eylül'de kırmızı masa örtümden bayrak diken Ayşe'yim. Ben cephe girişinde yemek yapan, yaşlıya, hastaya, gaziye, çoluğa, çocuğa bakan en güçlü değerim. Ben Cumhuriyet kadınırım, kadınıyım. Yeri gelir eteğimi giyer salınırım salonlarda, yeri gelir yumruk sallarım meydanlarda. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Gönlünde biri, görünmeyen de binleri doğuran, o binlerle Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatacak olan. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan sizlersiniz diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün genciyim. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Yeni neslin en büyük mimarı Atatürk'ün öğretmeniyim. Her yirmi dokuz Ekim doğum günümdür. Türkiye'mle yeniden doğarım. Şu an beni duyan herkes mesulsünüz. Bize verilen emaneti hırsız çalsa, üzerine yıldırım düşse patlasa bahanemiz yok, emanettir. Biz mesulüz. Duymadım, görmedim, bilmedim diyemeyiz. Cumhuriyet bir miras değil, emanettir. Cumhuriyetten biz mesulüz. O yüzden yüksek sesle şöyle diyelim. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Dün, bugün, yarın ve daima.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim.
Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza.
Gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki. Sanki, sanki. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Ben de Nuh'un gemisinde tek başıma gibi inan ki. Ki, Kara sevda.